Fenerbahçe Gaziantep Spor maçına tepki veriyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Mükemmel bir maç. Zaten Galatasaray'ın puan kaybetmesinden sonra yani bu Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın galibiyetleri iyice bir önem taşımaya başladı. Çünkü aradaki farkın kapanma ihtimali var. Fener'in ilk 11'inde İrfan Can, Tadic, Oğuz, En-Nesyri oynuyor. Dzeko'yu bugün oynatmıyor. Aslında geçen maç onları Dzeko kurtarmıştı. Dzeko'yu oynatmıyor bugün. Fred, İsmail. Aynı anda bu arada Beşiktaş'ın da maçı var. Ben şu an Fenerbahçe maçını izliyorum. İnşallah şu Fenerbahçe buradan puan kaybeder. Gaziantep'te.
İsmail.
Fener nasıl önde baskı yapmaya başladı ha. Maçın başında al işte.
En-Nesyri top aldı.
Yapma lan.
Şimdi pas ceza sahasına.
Oğlum erken yeme. Erken yeme bu kadar. Bu kadar erken gol yemeyin be. Biraz direnin de bizim de bir zevkimiz olsun.
Dakika. Kadıköy'ü ayağa kaldıran gol. Oğuz Aydın.
Kim attı? Lan yine Oğuz Aydın attı.
Gollerle Fenerbahçe taraftarının gönlünde taht kurmaya başladı.
Oğlum bu adam. Allah Allah.
Oğuz Aydın'ın golü Fenerbahçe Kadıköy'de Oğuz Aydın.
Fenerliler bu arada bak buradan Fenerbahçe'yi ben tebrik ediyorum. Bu Oğuz Aydın'ı var ya nasıl keşfettiler, helal olsun ha. Adam ya gol atıyor.
Dakika.
Bak geçen maç Oğuz Aydın ilk maçına çıkmıştı.
Kadıköy'de binlerce Fenerbahçe taraftarı ayakta.
2 gol bir de asist yaptı. Asist yani tam hatırlamıyorum. 2 gol bir asist.
Başladı.
Çıkartma, çıkartma oradan.
Oğuz Aydın'a.
Oğlum Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın boşluğu değerlendirdi.
Oğlum bu Oğuz Aydın koşuyor da aynen.
Girdi Oğuz Aydın.
Gareth Bale mısın sen?
Fenerbahçe. Top hala Oğuz'da. Şimdi En-Nesyri. En-Nesyri'den Tadic'e.
Lan bu Oğuz Aydın'ı kim buldu?
Tadic topu aldı şimdi.
Adam yatıyor orada.
Tadic yerden pasını verdi. En-Nesyri vuruyor.
Vurdurma.
Yandan dışarıya.
Allah'tan, Allah'tan En-Nesyri geri zekalı.
99'luk gol şansı.
Uf işte bu. Vallahi %99 pozisyonu En-Nesyri atamadı ha.
Alexandru Maxim orta geliyor ceza sahasına doğru. Samet kafayla indirdi.
Vur oğlum.
Longoy.
Abi bir orta aç. Yine adam yatıyor anasını satayım ya.
Yerde. Longoy.
Al işte. Bu Fener'in kontratakları bugün maçta bizi bitirdi ha.
Sorescu.
Oğlum hadi lan. Bak 40. dakika şu ilk yarı 1-1 biterse var ya.
Ndiaye yaptı ortasını.
Oha gol.
Gol pozisyonu kaleci.
Vur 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 vur.
Top ağlarda. Kadıköy'de 1-1 oldu maç.
Antep, Antep. <laughs>
Okereke.
İşte bu.
Livakovic kurtardı Trabzon.
İşte bu. Ya var ya bak kalbim temizmiş. Dedim ki dakika 40 dedim. Böyle 40. dakikada falan 1-1 oluyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya.
Fenerbahçe 1,
Dedim şuradan belki berabere biter ilk yarı. Livakovic kurtardı ama devamında. Helal lan. Şükürler olsun ya. Şükürler olsun. Fenerler şu an çok üzgündür büyük ihtimalle.
Giden süre İrfan Can paslaşarak kullandı. Kostic ortası ceza sahasına.
Yeme. Yeme. Dışarıda.
Bir çarpışma oldu. Sağlık ekibi gelsin diyor maçın hakemi.
Oğlum bayıldı mı adam? Ve ilk yarı 1-1 bitiyor. Fenerbahçe 1, Gaziantep 1. Son anda Gaziantep 1-1 yakalayıp ilk yarıyı berabere bitirme şansını buldu. Allah'tan buldu yani. Bence Fenerbahçe için en kötü geride kaldı. O da niye geride kaldı biliyor musunuz? Oğuz Aydın çıkardı bence Fenerbahçe oradan. Şu an durum 1-1.
Ama bu Oğuz Aydın'ı pek tutamıyor Gaziantep'liler. Yani Oğuz Aydın daha doğrusu Gaziantep değil. Geçen maçta da adam iyi oynadı yani. Ama benim isteğim inşallah şu maç bir berabere biter. Ya 1-1 böyle bitse aslında çok iyi olur. Ama böyle bitmez. Bence bir gol daha olur. Artık 2-2 biterse daha iyi olur. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Aydın.
Aha yine Oğuz Aydın aldı ha.
Oğuz Aydın döndü.
Bak bak.
İki oyuncudan kurtardı.
Bak bak.
Kale baktı Oğuz. Yerden pasını verdi.
Al işte lan.
Tadic vuruyor.
Oh Allah'tan Tadic iğrenç vurdu yani.
Yerden dışarıya. Çok müdahale.
Gerçekten Oğuz Aydın'ın o düzgün pasına.
Dışarıya Alper Akarsu. Kostic ortası ceza sahasına.
Allah.
Müdahalede bulundu. Bir vuruş dışarıya.
Ah işte bu. İşte bu. Dakika 52 yine dışarı attı Fener.
Fred mücadelesi.
Hadi oğlum bir çıkarın ya.
Sofyan Amrabat.
Al işte Amrabat. O nasıl çalım ya.
İki oyuncudan kurtardı Amrabat. Sofyan Amrabat mücadelede kazandı.
Bu Amrabat var ya bu arada yüreğiyle oynuyor. Ben onu söyleyeyim.
Saint-Maximin topu kontrol etti.
Fener'de beğendiğim bir oyuncu yani.
İçeriye girme hazırlığında. Kale baktı. Saint-Maximin. Saint-Maximin direkten dışarıya.
Uf!
Sonrasında müdahale var dedi.
Maximin deli bir şut çıkardı.
Alper Akarsu.
Direkte patladı. Oğlum yüreğim ağzıma geldi ya.
Ortası kale sahasına. Bir kafa.
Yeme, yeme, yeme. 13 dakika kalmıştı, yeme. BK attı ya.
Becao! Kadıköy'de 78.
Al işte ya.
dakika.
Gördün mü ya?
Tadic ortaladı Becao.
Ne güzel berabere bitecekti maç ya. Tüh.
Fenerbahçe 2, Gaziantep Futbol Kulübü 1, Becao'nun golü.
Aha, Antep'in işi şu saatten sonra zor.
İşte bulundu Dzeko.
Hadi oğlum kapı şuradan da.
Szymański sola
Ha, onu da kapamazsınız değil mi Antep? Ya onu da kapamazsınız yani, al işte. Faul de var ha orada.
Szymański yerde. Avantajı Fenerbahçe.
Hakem avantaj.
Orta geldi Edin Dzeko'ya doğru.
Oğlum yok artık ya.
Gol!
Fenerbahçe yani fişi çekti.
Gol Edin Dzeko!
Gerçeği söyleyelim, Fenerbahçe işi bitirdi. Helal olsun, 3-1 yaptı valla. Dzeko da iyi vurdu en sonunda.
89. dakika. Edin Dzeko!
Kalecinin tavanına iyi bir şut vurdu. Offside da yok. Zaten bu arada Maximin'in şutu da mesela direkte patladı. O da gol olsaydı mesela 4'tü yani.
Edin Dzeko!
Fener baskın oynadı.
Fenerbahçe 3, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Hak ettiğini de aldı Fenerbahçe.
Edin Dzeko!
Tamam yeter artık ya. Üf.
İçeriye doğru. Fred koştu.
Allah'ım bitsin şu maç ya.
Çapraz müdahalesi.
Bir de artı 6 verdi ya.
Fred. Yerde kaldı Fred. Penaltı dedi maçın hakemi.
Penaltı mı?
Alper Akarsu gösterdi sevgili futbol severler.
Oğlum ne penaltısı ya?
90+3. dakika. Fred ceza sahasında yerde. Alper Akarsu penaltı dedi.
İkinci yarıdan sonra var ya Fener'in antrenman maçına döndü ha. Gerçekten antrenman videosuna döndü yani maç.
Vardı izledi.
Aha iptal. Penaltı iptal.
Penaltı yok diyor Alper Akarsu.
Penaltı verme. Aman verme zaten ya.
Alper Akarsu son düdüğü çaldı Kadıköy'de.
Üf. Zaten olan olmuş. Bitti mi?
3 puan Fenerbahçe'nin.
Helal olsun valla. Selçuk İnan'ın takımı 3-1 yeniliyor. Şu Beşiktaş maçına da bir bakayım. Bu arada annem şu an çok merak ediyordur. Bu arada şu anda Beşiktaş maçına baktım. Beşiktaş maçı da 1-1 bitmiş. Annem burada olsaydı şu anda var ya çıldırdı inan. Bugün bir şey var dışarıda şu anda. Annem şu an burada olsaydı var ya <laughs> gerçekten çok sinirlenmişti büyük ihtimalle. Beşiktaş yani Beşiktaş için bence en kötü hala geride kalmadı. Halen o kötünün içinde daha da kötüye gidebilirler ki gidiyorlar zaten. Bakın bugün yine yenemediler. Ya 1-1 yine. Yine bir 2 puan kaybı.
Annem olsaydı gerçekten bayağı sinirlenmişti arkadaşlar. Vallahi Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Ben ilk başta onu söyleyeyim. Gerçekten Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Bunu kazanarak puan farkını 3'e kadar indirdi ligde. Yani bayağı bir yaklaştı. Artık durumlar çok kızıştı yani. Ha, farkın 3'e inmesi beni çok korkutuyor ama açıkçası korkutmuyor. Allah'ın izniyle biz yine o farkı bir 8-9 puana çıkartacağız ama. Yalnız şunu söyleyeyim, ben Mourinho'nun yerinde olsam yani Mourinho gibi karar verme yetkim olsa ben Oğuz Aydın'ı bundan sonra artık bu ligde sakatlanmadığı sürece full oynatırdım. Adam harbiden hani illa gol atması önemli değil. Yani bugün gol atması tamam gol attı ama hani gol atmasa dahi yani çalımları, pasları falan gerçekten Fener'de oynayabilecek bir oyuncu. Böyle bir eksik vardı yani Fener'de bence. Zaten böyle bir eksik olduğu için Fenerbahçe ligde şu anda birinci sırada değil. Oğuz Aydın geldi. Birinci sırada olur mu orasını bilmiyorum ama yani etki yapacağı kesin yani. Zaten gözle görülüyor. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. İzleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.